Şarkıcı Güllü'nün ölümünden önce kayda geçen konuşmalar defalarca tartışılmıştı. O gece o evde yankılanan "Hadi görüşürüz" sesi için savcı üç kritik talimat verdi. TÜBİTAK'ta inceleme başladı. Şimdi o sesin kime ait olduğu belirlenecek.
O gece Güllü'nün evinde geçen konuşmalardan biriydi bu veda cümlesi. İşte o sesin kime ait olduğunun belirlenmesi için savcı üç kritik talimat verdi.
Görüşürüz belli. Ses kimin belli değil.
Güllü'nün akılda kalan son görüntüsü buydu. Ama o yürek yakan çığlıkların arkasındaki konuşmalar defalarca cinayet iddiasını gündeme getirmişti. Neler Oluyor Hayatta ekibi Güllü'nün öldüğü geceye dair dikkat çeken o ses kaydını paylaştı. O sözleri kimin söylediği belli değildi. Başsavcılık tam da bu nedenle üç kritik talimatla Güllü'nün evindeki kamera kaydını TÜBİTAK'a gönderdi.
Kesinlikle Sultan değil. Ya bu şey Tuğyan ya rahmetli.
Tuğyan. Savcılık seslerin iyileştirilmesi, ses karşılaştırılmasıyla kimlik tespitinin yapılmasını ve tüm konuşmaların dökümünü talep etti. TÜBİTAK'ın hazırlayacağı o rapor sır perdesini aralayacak. Güllü'nün son günlerine ait yeni bir görüntü daha ilk kez Neler Oluyor Hayatta programında paylaşıldı. Sanatçının mutlulukla bina kamerasına attığı o öpücük sevenlerini duygulandırdı.